Ne oluyor lan? Kim o? Elektrik gitti o.
Macarena, Macarena. Ayy.
Bana dava açarsan yerinizi ifşalarım. Biliyorum çünkü.
Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi.
Hepinize merhaba arkadaşlar, yine videomuza hoş geldiniz. Yine mutfaktayız gördüğünüz gibi. Çünkü ne çekiyoruz? Ne çekiyoruz? Sen söyle lan, ne çekiyoruz? Bilmiyor çünkü videoma bakmadım. Mutfakla imtahanım videosuna hoş geldiniz. Yine, yine bugün ne yapıyoruz? Bugün YouTube şeklinde bir tane pizza yapacağız. Ee, pizza yapmayı bilmiyorum ama.
Bilmiyorsan nasıl yapacaksın?
Ben bilmiyorum nasıl yapacağız. O yüzden çok da şey yapmıyorum. Ekmek hamuru yapacağım. Olur diye düşünüyorum çünkü ekmek de öyle, pizza hamuru da öyle. Farklı olarak içine biraz şeker koydum. Bunu annem böyle yapmıştı diye bilmiyorum neden böyle oluyor. Hiçbir fikrim yok. Sonra böyle maya var. Ekmek yapmayı biliyorum. Bu arada güzel yapıyor muyum? Yapıyor muyum? Yemedik sanırım bugün.
Yemedim hiç.
Boş ver. <laughs> Güzel yapıyorum ama. Pak maya. Pek maya. Hatırladığınız gibi. Hayır, hatırlamıyorsunuz. Bundan sonraki videoda göreceksiniz. Çünkü bu videodan önce çektim onu. Bizim süfre. Neleri?
Bizim sufle peynirleri her zaman sofranızda. Yemeklerinizi şenlendirir.
İşte yemek yediğinizde böyle oluyorsunuz.
Uh, ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, put the chopper on the nigga, turn him to a
Susun lan. Saygınız olsun lan videoya. Saygısız köpek. <laughs> Ya şimdi diyeceksiniz, insanlara neden böyle yapıyorsun? Arkadaşlar dün altı defa polisle konuştum. Aşağıda gerçek anlamda pavyon var. Malzemelerimiz bizim süfre ketçapları. Burada kendimden bir saçmalık yapacağım. Şu, şu ayrı bir dakika. Şurada biber salçası var. Kimin? Harras diye bir markanın. Harras. Yurdum yuvam meskenim sen adlı domates salçamızı ise e, bunu da kullanacağız. Bir de bol bol bim evimizin her şeyi ketçapını da kullanacağız. Bunlar dördünü karıştırıp bir tane sos <laughs> elde edeceğim. Normalde birinden yapabiliriz. Neden? Benim videom, ben böyle yaparım. Ee, kaşar var. Yusuf sever. Burada zeytinimiz var. Burada benim pahalı sosislerim var. Yusuf şunun sekiz taneydi. Ben iki tanesini yedim dayanamayıp yirmi bir T L verdim şuna. Gelenek un. Hani eve lazım. Gelenek un.
Macarena. Ayy, put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter.
Gelenek un. Gelenek un.
Bitches on my dick, tell him give me one.
Gelenek un. Gelenek un. Markası yok ama söyleyeceğim. Her eve lazım. Değil. Şimdi. Şimdi.
Şimdilere böyle bum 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 ateşler, yeşil ekran sende o.
Hı. Tamam, tamam.
Hatırlatma oldu.
Uyumuşum değil mi bunu?
Allah. <laughs>
Dört kurgucu görüyor musunuz? Ya bilmiyorum ne yapacağım. Dur, video çekiyoruz diye de heyecanlandım. Yalan söylüyorum, heyecanlandım. Oğlum yalan söylüyorum size. Söyle gerizekalı, neden yalanla aç? Belli ediyorsun ki. Neyse bunu koymam. Koyar mıyım ya? Koyarım ben gerizekalı olduğum için. Alper'i çağırıyorum. Dur lan, defol git buradan. Arkadaşlar Alper'i çağırdım videoya. Alper Rende.
Bana dava açarsan yerinizi ifşalarım. Biliyorum çünkü. Göz kararı koyacağım ama siz normalde e, şu kaşıkla koyabilirsiniz. Oluyor lan. Başarıyoruz. Bu şişecek şimdi, bir yarım saat lazım. Şimdi üzerini poşetle falan örteceğim, bırakacağım.
Şahin Bey, dolabınızda ne var?
Siktir git lan. <laughs> Yeterlidir bu kadar. Ee, göz kararı, dediğim gibi göz kararı devam ediyoruz. Hiçbir şeye dikkatli koymayın. Yani göz kararı iyidir. Gözüm biraz çok koydu sanki.
Çok çok kararlandı gözün.
Evet, gözümün kararı biraz yükseldi. Neyse, bunu da alalım buraya. Hızlı yapıyoruz çünkü ben gerçekten açım. Çekme lan.
Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi.
Uğur. Yer misin Uğur? Yersin bence, sen seversin. Aa, elimi kesmişim. Oh my god.
Oo.
Ne lan aslında?
Salça.
Evet. Oluyor. Oğlum bu çok kalın.
Kanka pide yaptın sen.
Oğlum bu çok kalın.
<laughs>
Bu sosun bir ismi olacak. Bizim Şahin Süfre tat e, tat harras bol bol bim koydum.
Dedi ortasına girmesin.
Sus lan köpek.
I am sorry bro.
Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Sahin Foster olarak ismimi değiştirdim. Ben double kaşar severim. O yüzden bakın şimdi size bir tüyo veriyorum. İnanılmaz güzel oluyor. Bak Yusuf, anlayacaksın gittiğin zaman. Az koyuyoruz, çok koymuyoruz. Ben çok kaşarlı severim. Çünkü sana söyledim. Kaşarı severim. Bana kel mi dedin?
Evet.
Aa. Aa, oh, oh my god, oh my god, oh, oh my. Niye olmuyor lan? Dur, nasıl oldu lan?
Sen zirvede bırak.
Nasıl yapıyordun? Ha. Kameraman dünyavi ihtiyaçlarını ya da insani ihtiyaçlarını karşıladığı için kendim çekmek zorundayım. Şu an bunun ilk tepsiyi yaptım. Şurada biri de var. Şundan alıp dökeceğim dökeceğim zaten gösteririm ara ara. Bunu yaptım, buraya bıraktım. Şimdi bunu açıyorum, geliyorum. Arkadaşlar hazırladım, böyle bir şey oldu. Ben ne yapacağım biliyor musunuz şimdi? Ee, bunu böyle atacağım fırına, bir üç dört dakika pişecek. Ondan sonra şundan biraz ilave edeceğim. Biraz da kaşar peynirimizden ilave edip şu üst tarafını kapatacağız. Sonra tamamıyla pişmeye bırakacağız. Aralarına dökeceğim sadece. Alıyoruz şunu, şak diye yapıştırıyoruz üzerine. Bakın şurası biraz ekmek gibi olmuş. <laughs> Size dedim ben ekmek yapmayı biliyorum, pizza yok. Very delicious.
Ne diyorsun lan? Tadı nasıldı lan?
Tam dur git tam, ne yapıyorsun?
Tamam, şimdi tadım istediğim kadar acı, istediğim güzellikte bir domates sosuna sahip. Aşırı rahat bir şey ve tadı çok güzel çünkü peynirini bol yaptım. Yusuf, denemem lazım.
Deneyeceğim dur. Ama ben videoda şey yapmayayım.
Hayır, tabii ki videoda deneyeceksin. Bu arada sıcak.
Çok güzeldi. Bak çok samimi söylüyorum. Gerçekten muazzamdı. Gerçekten güzel bu arada.
Ben yaptım çünkü.
Beklediğimden daha güzel çıktı.
Şu an bu ekmek gibi oldu. Bunu bir kesip bakalım mı içine yoksa biraz daha mı pişmeye bırakalım Yusuf? Ne düşünüyorsun?
Biraz bence bakalım. Bakalım.
Tamam. Ne oluyor? Mahallede kedi kavgası var. Top. Oğlum ne oluyor orada? Şuradan daha iyi gözüküyor. Dur su atayım da gitsinler. Dur, kavga olmaz. Bizim mahallede kavga sevilmez. Oğlum gitmiyor, öldürecek o kedi. Lan git, rahat bırak kediyi ya. Oğlum ne istiyor o?
<laughs> Bizi de öldürecek, yürü.
Bizi de... Ya. Çevireceğiz de önce şunu göstermem lazım. Bakın şu görüntüye. Şu görüntüye bak. İstiyorsanız bu arada seri üretime geçebilir. Bunu çok iyi bir şey yaptık. İsmini ne koyalım? Şahinos. Hayır. Şahin Jones. Tamam. Şimdi dilimi gösteriyoruz size. Holy moly, holy moly, holy moly, holy moly, holy moly. Çikolata. İsmini Şatoster koydum bunun. Videomuzun sonunda gördüğünüz gibi yine farklı bir şeyler yaptık. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve Şahin Foster ya da Sahin Foster yazarak beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Çünkü çok aktif oluyorum. Bazen de çok komik şeyler yapıyorum. Yusuf, doğru mu?
Doğru.
Mutfakta İmtihanım serisini beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Bundan sonra mutfakta, mutfakta imtihanım serisi için ne yapmamı istiyorsanız lütfen aşağıya bildirin. Yusuf siktir git evine artık, çık evimden. Yeter be. Defol git. Yusuf da gittiğine göre bundan hiçbir şekilde ona vermedim. Şimdi kendim yine yemeğe devam edeceğim. Oha. Ne oluyor lan? Kedi mi? Az önce bize dik dik bakan. Kim o? Hastir. Kim o? Pardon, sesinizi duyamıyorum. Arkadaşlar bu ne böyle? Elektrik gitti, oha!